Fransa'nın Lyon kentindeki Mas du Terreau mahallesinde 7 katlı bir binada çıkan yangında aralarında yaşları 3 ila 15 arasında değişen 5 çocuğun da bulunduğu 10 kişi hayatını kaybetti. Bölge valiliğinden Cuma günü yapılan açıklamada 4 kişinin hayati tehlikesinin bulunduğu, 10 kişinin de hafif yaralandığı belirtildi. Yangının çıkış nedeni ise henüz belirlenemedi. Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin olay yerine hareket etmeden önce yaptığı açıklamada "Bu bir şok, kurbanların sayısı ürkütücü" dedi. İtfaiye raporuna göre yangın Cuma gecesi saat 3 sularında zemin katta çıktı. Yangına 170 itfaiyeci ve 60 itfaiye aracı müdahalede bulundu. Alevler sabaha karşı söndürülebildi. Bir görgü tanığı, bazı insanlar balkonlarında mahsur kaldı. İtfaiyeciler ağaçlar yüzünden zorlandı dedi. İnsanların yardım çığlıklarını duydum diyen görgü tanığı, arkadaşlarının annesinin alevlerden kurtarmak için balkondan attığı yaklaşık 10 yaşlarında bir çocuğu kurtardıklarını duyduğunu, ancak bu olayı kendi gözleriyle görmediğini anlattı. Yanan binanın yakınındaki iki okulda etkilenenlere psikolojik destek sunuldu. Muhafazakar Cumhuriyetçi Parti'den bir milletvekili geçmişte bölgede sık sık güvenlik sorunları yaşandığına dikkat çekti. Mas du Terreau mahallesinin uzun zamandır sosyal sorunlarıyla gündeme geliyordu. Bölgede birkaç yıldır modernizasyon çalışmaları yapılıyor.